Aa, kar yağıyor. Yaşasın, kar yağıyor, kar yağıyor, yaşasın. Hemen bunu gidip arkadaşlarıma, Akın'a, Hayri'ye, Kamil'e hepsine haber vermeliyim. Sonra hep birlikte dışarı çıkıp bir güzel kar topu oynarız. Evet arkadaşlar, siz de kar yağdığı zaman dışarı çıkıp kartopu oynuyor musunuz? Biz Rafadan Tayfa ekibi olarak kartopu oynamayı ve kardan adam yapmayı çok seviyoruz arkadaşlar. Bence siz de bu güzel karlı günün keyfini dışarıda çıkartmalısınız. Ben hemen gidip Mert'e haber vereyim karın yağdığını. Hey Mert! Mert ne yapıyorsun? Mert! Ya sesimi duymuyor musun?
Nope.
Mert! Kar yağmış dışarıda kar. Hadi çabuk dışarı çıkalım. Allah Allah. Bu çocuk beni niye duymuyor ya? Mert! Hey! Ne izliyor ki bu kadar? Dalmış ya. Aa, Rafadan Tayfa'yı ve Tom ve Jerry'yi izliyor. Aa, bu kadar mı daldın Mert? Duymuyor musun beni ya? Allah Allah. Ya Mert abi beni nasıl duymuyorsun ya? Hop. Ay.
Kaboom.
Heh, ne oldu ya? Şimdi gördün mü? Kulağımda kulaklık vardı, duymadım seni.
Aa.
Senin kulağında kulaklık mı vardı ya? He, o yüzden beni duymuyorsun. Dur açayım kulaklığımı. Heh, şimdi söyle ne oldu? Heh, nihayet beni duyabiliyorsun yani Mert. Sabahtan beri sana sesleniyorum ya. Kar yağmış kar. Hadi hazırlan dışarı çıkalım. Kartopu oynayalım ya. E tamam o zaman. Hadi git diğer Rafadan Tayfa ekibine de haber ver. Ben de hazırlanıyorum. Tamamdır. Ben gidip Kamil'i bulayım o zaman. Tamam. Hadi görüşürüz. Kamil, Kamil, ben geldim. Sevim. Aa Sevim, hoş geldin. Ben de tam da kitap okuyordum ya. Vay, demek kitap okuyorsun ha? George Orwell'ın 1984 kitabı. Bu kitap bir harika ya. Ben de okumuştum. Ne güzel, demek tatil günlerini kitap okuyarak da faydalı bir şekilde geçiriyorsun.
Kobe!
Ne güzel, imrendim sana. Ama bir sürprizim var. Kardeşim dışarıda kar yağıyor, kar.
Ne?
Kar mı yağıyor? Ben de kitabın tam heyecanlı yerindeydim ama ben hemen hazırlanıyorum. Beni çağırdığınız zaman gelirim.
Aa, karlanmış.
Aa, merhaba Hayri.
Merhaba.
Ben de seni arıyordum.
Evet.
Sana diyecektim ki dışarıda kar yağıyor. Ama sen görmüşsün kar yağdığını.
Evet.
Ben de gidip Mert'e ve Kamil'e haber verdim. Dışarı çıkıp kartopu oynayalım diye.
Tamam.
Ne dersin, dışarı çıksak mı acaba?
Ama çok üşüdüm. Nereye gitti orada?
Evet, şu an çok soğuk değil mi?
Evet.
Ama kar...
Biraz daha alacağım. Demek bir tamam yerine alacağım.
O zaman kar biraz daha yağsın.
Evet.
Çok dolduğu zaman dışarıda karlar, dışarı çıkıp kartopu oynarız ve kardan adam yaparız.
Evet.
Yaşasın.